Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yüce Rabbim cümlemizin gönlüne inşirah versin, rahatlık versin. Dilimizin bağını çözsün. Bizlere hakikati söylesin. Cümlemize hakka yapışmayı, hakka tutunmayı, hak ile yaşamayı nasip eylesin. Her türlü batıldan, her türlü sapıklıktan, dalaletten, her türlü ahlaki düşüklükten cümlemizi muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'da tarif ettiği, gerçek müminler ile tanımladığı müminler zümresine bizleri ilhak eylesin. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bize insanı tanıtır, inancını tanıtır ve bunun hangi kategorilerde değerlendirdiğini bize öğretir. İşte bu noktada bugün sizlere paylaşacağım iki ayeti kerime müminin kim olduğunu, müminlerin amellerinin, davranışlarının, ahlakının ne olduğunu, nasıl tanıyacağımızı bize öğrettiği gibi veya nasıl mümin olmamız gerektiğini bize öğrettiği gibi münafığı da bize tanıtıyor. Cenab-ı Hak Tevbe suresinde birincisinde altmış yedi altmış sekizinci ayetlerde münafık ve onun yapısını, karakterini, tutumunu anlatıyor. yetmiş bir ve yetmiş ikide de mümini tarif ediyor bize. O açıdan birincisinde münafık olma konumu ve durumu ile ilgili tanıma, bilme ve o hastalıktan kendimizi korumak için Rabbimiz sevmediği ve razı olmadığı bu durumla ilgili bize bizzat özellikleri tanıtıyor. Diğerinde de tanıdığı, razı olduğu, istediği mümin kimdir, nasıl olması gerektiğini bize öğretiyor değerli kardeşlerim. Şimdi birinci okuyacağım ayeti kerime münafık kimdir? Münafıkların nedir? O hususta bize Rabbimiz beyan ediyor. Buyuruyor ki: El münafıkûne vel münafıkâtu ba'duhum min ba'd. Münafıklar, münafık erkekler ve münafık kadınlar birbirlerindendir. Yani bu öyle birbirine benzerler ki nifak sıfatında, imandan uzaklıkta, davranışta, yaşantıda birbirlerinin aynısıdır. Onlar fehum ye'murûne bil münker. Münafıkların birinci vasfı değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak birinci vasıf olarak onların Allah'ın yasak ettiği, dinen haram kıldığı, aklen kötü görünen ne kadar çirkinlik, ne kadar kötülük varsa hepsini emrederler. Yani ye'murûne bil münker. Onlar münker olan, Allah'ın yasak kılmış olduğu, şeriatın, dinin yasak kılmış olduğu, reddetmiş olduğu, selim tabiatın, temiz yaratılmışın ve aklı selimin, sahih ve doğru aklın reddetmiş olduğu ne kadar haram, kötülük varsa onlar onların yaşanması için, yaşatılması için mücadele ederler. Emretmek demek kendileri yapar değil. Kendileri yaptığı gibi yapılmasında uğraşırlar, çalışırlar. Propaganda yaparlar, etkinlik yaparlar, faaliyet yaparlar ve onun yapılması için mücadele ederler. Demek ki münafığın birinci vasfı, karakteri, şahsiyeti, kişiliği, duruşu, Allah'ın ne kadar haramı varsa, hoş karşılamadığı, reddettiği unsur varsa onların yaşanılması için yalandan, gıybetten, kötülükten, zinadan, fuhşiyattan ve faizden ve buna benzer ne kadar haram varsa yaşamak değil, yaşanması ve yaşatılması için emreden kişilerdir diyor. Evet, onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam münafığın özel, genelde bariz olarak üç vasfını da bize tarif ediyor. Münafık konuştuğu zaman yalan söyler. Münafık vaat ettiğinde vaadinde durmaz. Münafık emanet edilene ihanet eder diyor. İşte ye'murûne bil münker ayeti kerimesini Peygamberimiz bir anlamıyla da bu şekilde bize tefsir ediyor. Ve yenhevne anil ma'ruf. Her ne kadar Allah'ın emri varsa, şeriat-ı garranın emrettiği, aklı selimin belirttiği, güzel tabiatların kabul ettiği ne kadar emir varsa onları da yasak ederler, engellerler. Onların işlenmesine takoz olurlar. Onların önünde set çekerler. Allah'ın emirlerinin yaşanması noktasındaki var olan mücadelelerinin akim kalmasını, eksik kalmasını, hatta yok olması için ellerinden ne gelirse onları yaparlar. Evet, hatta onlar değerli kardeşlerim, münafıklar yine Cenab-ı Hakk'ın bize ayeti kerimelerde ifade ettiği gibi onlar Allah'ın katında olan hiçbir şeyi, Resulullah'ın katında olan hiçbir şeyi kabullenmediklerini bize öğretir. Evet. El münâfikûne vel münâfikâtu ba'duhum min ba'd ye'murûne bil münker ve yenhevne anil ma'ruf ve yakbidûne eydiyehum. Ve elleri çok sıkıdır. Yani çok cimridirler. İyilik adına, hayır adına, insanlığın faydasının adına asla bir şeyi harcamazlar. Nesullaha fenesiyehum. Onlar Allah yokmuş gibi haşa yaşarlar. Allah'ı unuturlar. Allah da onlara kendilerini unutturur. Evet. Nesullah fenesiyehum. İnnel münafıkîne humul fâsikûn. İşte bu münafıklar fasık olan, haktan, adaletten, sırat-ı mustakimden ayrılmış, sapmış olan kişilerdir diye Cenab-ı Hak bize beyan ediyor. Ve sonunda da وَعَدَ اللّٰهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْكُفَّارَ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا. O münafık erkeklere ve münafık kadınlara Allah onların ebedi kalacakları Bir azabı onlara vaat etmiştir. Ve'adallahu münafıkîne vel münafıkâti vel kuffar. Ve aynı zamanda kafirlere halidine fiha, ebedi kalacakları azabı onlara vaat etmiştir. Aslında vaat müjdeli olan şeylerde. Burada bir tehekküm, bir alay, onların hakkında bir istihza vardır. Sanki Allah onlara ateşi vaat etmiş gibi o nifaklarında devam ederler. Hiye hasbuhum, ve onlar için, onların bu ateş onlar için yeter. Ve la'anahumullah, Allah onlara lanet eder. Ve lehum azabun mukim, ve daimi olan, acı veren ve sürekli olan azap onlar içindir. Unutmayalım değerli kardeşlerim. İslam'ın en büyük düşmanı münafıktır. Kafir açık olan düşmandır. Tehlikesi bilinen, belirli olan ve her zaman karşı koyabileceğimiz, tedbir alacağımız kişidir. Ama münafık içimizde olan ama bizdenmiş gibi öğrenip içimizi altımızı oymaya çalışan, ihaneti büyük olandır. O nedenle cehennemde de en alt tabakaya düşecek olanlar münafıklardır. İnnel münafıkîne fi'd-derkil esfeli minen nâr ve len tecide lehum nasîrâ. Şüphesiz ki münafıklar cehennemin en alt tabakasında olacaklardır ve onların asla yardımcıları da olmayacaktır buyurur. Değerli kardeşlerim, cennette derece vardır. Yukarı doğru yükseliş vardır. Cehennemde ise dereke vardır. Aşağıya doğru iniş vardır. Cehennemin tabakaları dereke ile, cennetin tabakaları ve mevkileri derece ile anlatılır. Mesela lehum derecatun inde rabbim. Allah'ın katında onlar için dereceler vardır. Yani bir bodrum var, bir de teras var. Aynı şekilde dünya hayatımızın da nasıl ki katlara çıktık, katların üst kata doğru çıktıkça huzurumuz ve rahatımız artıyorsa, aynı şekilde cennetin de kendi katında, kendi durumunda katları ve dereceleri vardır. Cehennemin de kendine göre has inişe doğru derekeleri daha belalı, daha musibetli, daha azabı büyük olan yerleri vardır. Onun için Cenab-ı Hak onların, münafıkların dünyadaki azabının, hilelerinin, kötülüklerinin, fenalıkların büyüklüğü karşısında onların da azabının büyük olduğunu bize ifade ediyor değerli kardeşlerim. Yine bu Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Münafık tiplemesi bu. Prototipi bu. Yani münafıklar birbirlerindendir. Nifakta, davranışta, seciyede, karakterde, her şeyde aynıdırlar. Dünyanın neresinde bir münafık varsa doğusundaki, batısındaki münafık aynıdır.
Hiç değişiklik olmaz. Bulunduğu konuma göre, konjonktüre göre rengini alır, karakterini ortaya koyar ama vasfı hilekarlık, aldatma ve insanlara tuzak kurmaktır. Onun için o daima hayrın önünde engeldir, daima iyiliğin önünde engeldir, yardımın önünde engeldir, İslam'ın önünde engeldir, Allah'a kulluğun önünde engeldir, İslam'ın yaşanması ve yaşatılması önünde engeldir. O kötülüğü, ne kadar kötülük varsa onun yaşanmasına, haramların neşvi nema bulmasına, yaygınlaşmasına çalışan bir adamdır diyor Cenab-ı Hak. Bu Rabbimizin tanımlamasıdır. Onun için herkes, her mümin, dinleyen her mümin bunu kendisi için dinleyecek ve bu noktada ölçüsünü ona göre alacak ve her zaman da Rabbine sığınacak. Böyle bir vasıfta olmaktan Rabbim sana sığınırım diye de her zaman uyanık olacak, basiretli olacak ve kendisine her zaman hassaslığını takınacaktır değerli kardeşlerim. Diğer ayeti kerime ise Cenab-ı Hak bir sayfada münafıkları, hemen karşı sayfada aynı kategoride, aynı yere denk gelecek şekilde de müminleri tarif ediyor. Evet, şimdi müminleri Rabbimiz bize nasıl tanıtıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Vel mu'minune vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin yardımcılarıdır. Birbirlerinin destekçileridir. Bir binanın tuğlaları gibidirler. Bir tarağın dişleri gibidirler. Müminler sevgide ve merhamette bir ceset gibidirler, bir vücut gibidirler. Bir yeri ağırdığı zaman diğer vücudun bütün o ağırma, ağır duyması, hastalık duyması gibi aynı şekilde müminlerin birbirine olan bağı, birbirine olan tesanüdü, dayanışması aynı şekilde ifade edilmektedir değerli kardeşlerim. Buradaki veli kelimesini bizim halkımızın arasında çok yaygın olarak Allah dostu diye tercüme etmenin yerinde olmadığını, buradaki anlamının tamamen müminlerin birbirine karşı dini yaşamada, Allah'ın rızasını kazanmada, İslam'ın yaşanması ve yaşatılması noktasında birbirlerine nasıl destek verdiklerini ifade etmektedir değerli kardeşlerim. Müminler birbirlerinin yardım, destekçileridir. Dayanışma içerisinde olduklarını bize Rabbimiz beyan ediyor. Ve o müminler münafıkların zıddı olarak ye'murûne bil ma'ruf, maruf olanı, Allah'ın emrine uygun, İslam'ın, şeriatın emrettiği, Kur'an'ın emrettiği, aklı selimin kabul ettiği, sahih aklın, bozulmamış aklın kabul ettiği bütün hakikatlerin yaşanması ve yaşatılması için mücadele ederler. Bunlar Allah'ın ne kadar haramı varsa, ne kadar kötülük varsa, ne kadar şer ve fenalık varsa hepsinin ortadan kalkması için de Onun mücadelesini yaparlar. İyiliği yaşamak, hayrın ve iyiliğin çoğalmasını gayret etmek, ne kadar kötülük varsa onun da ortadan kalkması için mücadele ettiğini Cenab-ı Hak bize beyan ediyor. Ve yukîmûne salâ, ve onlar namazı hakkıyla kılırlar. Namazın tadil erkanına dikkat ederek, kalıbına ve kalbine, erkanına, rükününe, şartlarına dikkat ederek vaktinde eda ederler namazlarını. Münafıklar için Cenab-ı Hak, onlar münafıklar namaza kalktıkları zaman istemedikleri için erine erine, tembel tembel namaza kalkacaklarını bize beyan ediyor. Onun için mümin namazında hassas olan, namazını kaçırmayan bir kişi olduğunu Rabbimiz bize burada ifade ediyor. Zekatlarını hakkıyla eda ederler, zekatlarını verirler. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. Keyfine göre, şahsına göre, bana göre değil. Allah ve Resulü bu konuda neyi emretmiş? Hüküm nedir? Emir nedir? Helal nedir? Haram nedir? Ona bakarlar, ona ittiba ederler. Ulaike seyerhamuhumullah. İşte Allah'ın rahmet edeceği, merhamet edeceği kulları bunlardır. İnnallah azizun hakim. Şüphesiz ki Allah azizdir, hakimdir. Hükmünde galip olan, verdiği, emrettiği, yarattığı her şeyi hikmetle dost, tas tamam yaratan, ölçüyle yaratan odur. Ve Rabbimiz burada ve adallahul mu'mine vel mu'minat cennetin tecri min tahtiha enharu halidine fiha ve mesakine tayyibeten fi cennati adn ve ridvanun minallahi ekber zalike huvel fevzul azim. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara altlarından ırmaklar akan cenneti vaat eder. Onlar orada ebedi kalıcıdırlar ve o cennette, Adn cennetinde onlar için tertemiz mekanlar vardır. Bunların üstüne bunlardan daha kıymetli, daha değerli Allah'ın rızası hepsinden daha büyüktür. İşte Allah'ın rızasını kazanmak isteyenler Kur'an'ın öğrettiği bu özellikleri taşıyan her mümin Allah'ın dostudur. Allah da onun dostudur. Allah'ın razı olduğu, merhametine eriştirdiği, layık gördüğü kullardır. Çünkü Allah bu şekilde aziz ve hakim olan Allah kullarının kurtuluş yolunu göstermiştir. İşte Rabbimiz zâlike huvel fevzul azîm, işte en büyük kurtuluş da necat da budur diye bize müjdelemektedir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, şunun bunun sözüne değil, Kur'an'ın sözüne bakacağız. Kur'an bizi nasıl tanımlıyorsa ona uyacağız. Kur'an'ın istediği Müslüman olmaya çalışacağız, mümin olmaya çalışacağız. Şu veya bu şekilde kliklerin, anlayışların, şunun bunu uydurduğu sözlerden uzaklaşıp İslam'ın istediği, Kur'an'ın istediği Müslüman olmaya çalışacağız. Kurtuluş da buradadır. Diğerleri kabirden geri dönecek adlandırmalardır. Allah'ın adlandırması, isimlendirmesi her şeyin üstündedir. Cenab-ı Hak bizleri tanımladığı bu şekilde mümin olmayı nasip ve müyesser eylesin. Razı olduğu kulların zümresine bizleri ilhak eylesin. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Allah'a emanet olun.